Şimdi Sayın Keskin'le devam ediyoruz. İnternet bağlantısıyla.
So sorry if it
Türkiye'de işkence her zaman bir devlet politikası olarak oldu. Muhaliflere karşı özel olarak kullanıldı. Siyasi muhaliflere karşı ama adli nedenlerle gözaltına alınan insanlara da çok yoğun olarak uygulandı. O nedenle biz sadece işkence söz konusu olduğunda sadece işkenceyi gerçekleştiren, işkenceyi fiilen yapan polis, asker, korucu neyse sadece onlar değil suçlu olanlar. Onlar hakkında soruşturma, dava açmayan savcılar, dava açılsa bile beraat kararı veren hakimler, işkenceyi belgelemeyen adli tıp hekimleri, hepsi bu sistematiğin parçaları durumundalar. Cumhuriyet tarihi boyunca işkence her zaman varlığını sürdürdü. Tabii ki belli süreçlerde çok yoğun olarak uygulandı ki bu siyasi hareketlerin, muhalif hareketlerin güçlendiği dönemlerde özellikle de Kürt hareketinin, yani Kürdistan'da Kürt hareketinin güçlenmesiyle birlikte çok yoğun olarak siyasi muhaliflere uygulanmaya başlandı. 1980 askeri darbesi döneminde çok yoğun uygulandı. 90'larda çok yoğun uygulandı. Hatta işkencede öldürülen insanlar kaybedildiler. Bir daha kendilerinden hiç haber alınamadı. İşkence söz konusu olduğunda işkencenin belgelenmesi çok önemli bir sorun teşkil ediyor. Türkiye'de yasal bir zorunluluk olmadığı halde işkencenin belgelenmesinde sadece adli tıp raporları delil olarak kabul ediliyor. Adli tıp bir resmi bilirkişilik kurumu. Tamamen siyasi iradeye bağlı ve devlet memuru olan hekimlerden oluşuyor. Gerek işkencenin belgelenmesinde, gerekse de işkenceyle ölümlerde adli tıp raporlarının, otopsi raporlarının hazırlanmasında sadece adli tıp yetkili. Bu bizim en büyük sorunumuz. Çünkü adli tıp bu tür durumlarda siyasi irade nasıl rapor isterse öyle rapor veriyor. Bu hasta mahpuslar, cezaevindeki hasta tutuklu ve hükümlüler için de geçerli. Biz bu konuda her zaman itirazlarımızı dile getiriyoruz. Adli tıp çok önemli bir sorun işkencenin belgelenmesinde. Oysa Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Mardin'de gözaltında tecavüze maruz kalan Şükran Aydın davasında verdiği önemli bir karar var. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Türkiye'yi bağımsız bir hekimden rapor almadığı için ya da bağımsız bir rehabilitasyon merkezinden işkence merkezinden rapor almadığı için mahkum etti. Biz bunları sürekli mahkemelerde ve savcılıklarda dile getirmemize rağmen hala adli tıp raporları önümüzde bir engel olarak varlığını devam ettiriyor. Maalesef böylesine bir suç coğrafyasında konuşmanın yasak olduğu, siyasi fikirlerin engellendiği bir coğrafyada işkence insanları susturma yöntemi olarak ve bir devlet politikası olarak varlığını devam ettiriyor.
Is the testimony?
Evet, tanıklık bitti mi acaba? Evet.
What do you say? Question? Okay. So you.
Tamam, çok teşekkür ederiz Eren Hanım. Evet, şimdi sorulara geçeceğiz. Johan, Hakim Van der Westhuizen. Başkan, şimdilik bir soracak sorum yok. Teşekkür ederim. Genel bir sorum var. İşkence vakaları veya kötü muamele vakaları duyduğunuzda, bunlar hapishanelerde yapıldığında acaba tutukluları gidip görme şansınız var mı? Onlarla bu konuyu görüşme şansınız veya savcılarla, hakimlerle bu konuya görüşme fırsatınız oluyor mu acaba? Bağımsız bir adli tıp araştırması yapılmasını isteyebiliyor musunuz? Veya hapishane dışından kendi bağımsız doktorunuzu getirme şansınız oluyor mu acaba?
Herkese merhaba öncelikle. Ben 30 yıldır İnsan Hakları Hareketi içindeyim ve avukat olarak görev yapıyorum. Aynı zamanda İnsan Hakları Derneği eş genel başkanıyım. 30 yıldır işkenceye maruz kalan insanlarla hep yüz yüze geldim ve hala da gelmeye devam ediyorum. Aslında bunu sadece bugünle anlatmak yanlış. Çünkü Türkiye'de işkence her zaman bir devlet politikası olarak uygulandı. Maalesef bağımsız yargı hiçbir zaman olmadı ama yaşadığımız son süreçte yargının daha da bağımlı hale geldiğini görüyoruz. Biz avukatlar olarak bir işkence olayıyla karşılaştığımızda müvekkilimizi gözaltındayken görebiliyoruz. Bazen kısıtlama getirilip engellenebiliyor bir süre görüşmelerimiz ama genellikle görebiliyoruz. Yalnız Türkiye'de şöyle bir sorun var. Bu işkencenin belgelenmesinde en temel sorun, videoda söylediğim gibi aslında yasal bir zorunluluk olmamasına rağmen, yani yasalarda işkencenin belgelenmesinde tek yetkili adli tıptır yazmıyor. Ama Yargıtay, yani Yüksek Mahkemenin içtihatları uyarınca mahkemeler ve savcılıklar adli tıp raporu dışında delil kabul etmiyorlar. Oysa ki adli tıp bir devlet kuruluşu ve siyasi iradeye tümüyle bağlı. Bu nedenle de objektif raporlar çıkmıyor adli tıptan. Oysa ki bağımsız hekim raporlarının delil olarak kabul edilmesi gerekiyor. Kaldı ki bu konuda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin verdiği çok önemli bir karar var. Bu karara rağmen mahkemeler ve savcılıklar adli tıp raporları dışında delil kabul etmiyorlar. Bu sadece işkencenin belgelenmesinde değil, hasta mahpuslar, cezaevindeki hasta tutuklular ve hükümlüler ile ilgili de bir sorun. Birçok hasta mahpus var ölme durumunda, ya ölecek derecede artık ağırlaşmış durumda. Buna rağmen adli tıp cezaevinde kalabilir raporu vermesine rağmen verdiği için bu insanlar tahliye edilmiyorlar. Yani şunu söyleyebilirim. Türkiye'nin kendi iç hukukunda da işkence yasak bir sorgu yöntemi. Birçok uluslararası sözleşmede de imzası var Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin. Ama maalesef işkence uygulanmaya devam ediyor. Yargının durumuna gelince biz her zaman Cumhuriyet'in kuruluşundan bu yana yargının bağımlı olduğunu hep biz dile getiriyoruz. Ama son süreçte özellikle AKP-MHP iktidarıyla birlikte biz avukatlar olarak yargının tamamen dışına atılmış durumdayız. Biz hakimlerin ve savcıların odalarına dahi giremiyoruz şu anda. Yani özellikle siyasi davalarda yargıçların ve savcıların odalarına bile giremiyoruz. Yani yargının üç tarafı var. Yargının üç tarafı var. Avukatlar, hakimler, savcılar. Biz savunma tarafı olarak şu anda tamamen dışında tutuluyoruz maalesef yargının. Bunlar bizim çok önemli sorunlarımız olarak varlığını devam ettiriyor.
Okay, thank you very much. You still
Çok teşekkür ederim. İki kısa soruya daha cevap verme zamanınız var mı acaba?
have time because I know that you are in a hurry.
All right, a very small question.
Evet, çok kısa bir soru soracağım.
Evet, bazı raporlar okuduk, işkence çeken kişiler hakkında raporlar okuduk ve bu kişilerin söylendiğine göre herhangi bir siyasi eylemle bir alakaları yok. Bazen işte çocuklarını gönderdikleri okul yüzünden işkence görüyorlar. Siz bir avukatsınız. Siz ve diğer avukatlar ve şu anda zannederim Türkiye'desiniz yanılmıyorsam. Siz
Yeah.
ve diğer avukatlar acaba güvenlikte misiniz? Evet, size birçok saldırı yapıldığını, yasal saldırı yapıldığını biliyorum ama acaba ne derece güvendesiniz?
Dediğim gibi 30 yıldır insan hakları hareketi içindeyim. İki kez silahlı saldırı yaşadım. 94 ve 2001 yıllarında. 95 yılında yazdığım bir yazı nedeniyle cezaevine girdim. Şu anda da bu coğrafyanın en büyük baskıları gören gazetesi Özgür Gündem, özellikle Kürt sorunu, Kürdistan meselesiyle ilgili yayınlar yapan bir gazetenin sırf onlara destek olmak üzere gazetede adım genel yayın yönetmeni olarak yazılı olduğu için 3 yıl boyunca şu anda 26 yıl 9 ay hapis cezam var. İstinaf ara mahkemede ve Yargıtay'da bekleyen dosyalarım bunlar. Devam eden mahkemelerim var. Her an cezaevine girmeyi bekliyorum. Yani durumum bu. Birçok avukatın durumu benim gibi. Biz sadece düşüncelerimiz nedeniyle silahlı örgüt üyesi olarak kabul ediliyoruz ki bu akıl alır bir şey değil. Yani akıl dışı. Ben 30 yıldır insan hakları içindeyim. İlk defa silahlı örgüt üyesi olarak cezalandırıldım. Ömrümde polis silahı dışında bir silah görmüş değilim. Elime silah almış değilim. Her zaman barışçıl çözümleri savunuyorum. Ama bugün silahlı örgüt üyesi kabul ediliyorum. Hakikaten hukukun çok içler olduğu, çok kötü durumda olduğu bir süreç yaşıyoruz. Dilerim bugünler değişir. Ama bütün bunlara rağmen Türkiye'de kalmaya devam ediyorum. Benim durumumda çok insan var, cezaevinde çok insan var. Mesela HDP'li siyasetçilerin çoğu benim arkadaşlarım ve sadece düşünceleri nedeniyle cezaevindeler. Yine insan hakları savunucuları var, Osman Kavala var. Yine dediğiniz gibi Gülen cemaatinden insanlar var. Örgüt üyeliğinin kriterleri hiçbir şekilde uygulanmıyor birçok davada ve insanlar hukuk dışı yöntemlerle örgüt üyesi olarak kabul edilerek cezaevlerine konuluyorlar. Biz bunun her zaman mücadelesini veriyoruz, vermeye de devam edeceğiz.
Okay, thank you.
Teşekkür ederiz. Evet, Hakim Malinverni.
Just been.
Evet, benzer bir soru soracağım aslında ama benim odak noktam biraz farklı. Dava sırasında avukatlık deneyiminize değinmek istiyorum. Yani davalar sırasında avukatlar acaba hakimlere veya savcılara soru sorma hakkına sahip miler? Yoksa avukatlar da tehdit ediliyor mu? Baskı altında mılar? Belirli soruları sorarlarsa acaba sorunla karşılaşırlar şeklinde tehdit ediliyorlar mı?
Yani tabii ki duruşmalarda hakimlerle, savcılarla tartıştığımız olabiliyor ama duruşma anında kötü davranışlarla karşılaşabiliyoruz ama genel olarak bu avukatın kendi tarzına bağlı. Örneğin ben ve benim gibi avukatlar, bizler hiçbir zaman hakimlerin karşısında kendimizi tehdide maruz bıraktırmayız.
Yes, of course, during trials, we are able to discuss with
Yani biz tavrımızı net koyarız, sorularımızı sorarız.
judges and prosecutors, but we are also sometimes ill-treated.
Ama tabii ki kötü sözlerle, kötü davranışlarla karşılaştığımız olur.
But this also depends on your style as a lawyer.
Fakat bunun yasaya aykırı olduğunu da kendilerine hatırlatırız.
Lawyers such as myself
Bu ama sadece bugün değil, yıllardır, 90'larda da böyleydi.
we never put ourselves in a situation where we can be threatened by a judge or a prosecutor.
Bizden önceki avukatlar da aynı sıkıntıları çektiler.
We ask the questions we have to ask.
Yani Türkiye'de savunma makamı her zaman hakim ve savcılara oranla daha baskı altında oldu.
We are very clear.
Bu her dönem böyle olmuştur.
And so we have to be careful about our style. And this is how it was in the 90s as well. And lawyers have always been in these problems. So, yes, but of course we have always been under certain pressure.
Thank you very much. Justice Pache, would you like to put a question now?
Have always this problem.
Judge Pache, would you like to put a question?
Çeviri gelmiyor bana.
He doesn't hear me.
N'entend pas.
Justice Pache, would you like to put a question now? Okay, thank you.
Yes, thank you very much.
Thank you.
Thank you very much for your
Evet.
hear me.
Beni duyabiliyor musunuz acaba?
Yes, I want to. Hello?
Let's do it, yes.
Bana çeviri gelmiyor.
Can you hear me?
Beni duyabiliyor musunuz? Evet, bu türden davalarda uzun bir deneyiminiz var Eren Hanım. Acaba deneyiminiz boyunca verilen kararın temyiz sonrasında değiştirildiğine hiçbir zaman şahit oldunuz mu? Veya kişinin serbest bırakıldığına şahit olduğunuz oldu mu temyiz sonrasında? Çevirinin geliyor olması gerekir. Çeviriyi bir daha duymuyor musunuz? Testing. Çeviri duyulmuyor mu? Çeviri duyuluyor olmalı. Ha, teknik bir sorun yaşanmakta ne yazık ki. Çünkü çevirmen konuşuyor.
Hı hı.
Çeviri hala gelmiyor mu? Acaba temyiz sonrasında ne yazık ki çevirmen çalışmakta, mikrofonu da açık, sorun olmamalı.
Zoom bağlantısıyla.
Zoom bağlantısında bir sorun oluyor olmalı herhalde. Hayır.
The interpreter didn't get the question.
Okay, the question was to Madame Keskin whether in her long career handling such cases, has she come across cases which were where the condemnation, conviction was
Evet. Acaba uzun deneyiminiz boyunca temyiz sonrasında kişinin serbest bırakıldığı veya kararın, ilk verilen kararın değiştirildiğine şahit oldunuz mu? Hala tercümeyi duyuyor musunuz acaba? Heh.
Hı hı.
Evet, temyiz ile kararın değiştirildiğine, kişinin serbest bırakıldığına şahit olduğunuz oldu mu acaba?
Birbirinden ayırmak gerekir. Temyiz, yani adli davalarda tabii ki temyizde bozulan dava çok olabiliyor. Ama siyasi davalarda genel olarak yerel mahkemenin verdiği kararlar çoğunlukla temyizde de onanır.
Cases, Madam Keskin,
Ama bozulan kararlar da arada oluyor tabii ki. Yani hiç olmuyor diyemem ama azınlıktadır. Temyizde bozulan kararlar azınlıktadır.
and or
That's life. <laughs> That's life. That's the mystery of technology. So I think it's better than we stop. Thank you very much, Mrs. Keskin, if I can see you.
Ne yazık ki teknik sorunlardan dolayı burada bir ara vermemiz gerekecek.